Merhaba arkadaşlar, bugün Deniz Özüpek kanalına hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu aileye katılmak için ab- aşağıdaki abone tuşuna basın. Size, sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün benden bu kadar. Daha fazla video istiyorsanız Deniz'in kanalına abone olun.
Almaya gerek yok.
Maşallah yavruma maşallah maşallah.
Geri, geri ödeme işte.
Deniz abi, benim yavrular nasıl?
Atacan'ın Adana. Aha, Adana'mız geliyor. Adana'mız geliyor. Atışa bak, atışa bak, atışa bak. Haydi oğlum. Vur kaza, vur kaza. Aslanım benim. Daha baş fake'in de yok. Ay kurban olayım sana. Daha yeni güzel gidiyordu motor. Isınmış demek. Hadi Adana'm benim. Gel bir sık la şurada. Ya da aynı iki defa geldi ama aklımı aldı ya. Ona, o nasıl bir atış, o nasıl bir gidiş. Gel oğlum. Of. Atışa bak ay aslanım. Sağ sol, sağ sol. Öpek. Vur git la, dört beş diyordun da yine. Fake'lerin yok, ben de biliyorum da. Kuşumuzu bir kaldıralım da kuş pek. Evet. Kalktı. Biraz zor kaldırdık. İki gündür yatıyor. Evet. on dakika bir kanat ısınsın. Saat on ikiye on kala kaldırdık. Evet, burada bir patladı. Rüzgar atıyor hayvanı ama bugün de rüzgarlı. Ayın on üçü pazar günü. Rüzgar tam buradan esiyor. Kuşu arkaya açtı. Kuş on dakikasını doldurdu. Şimdi altına kuş açacağım. Evet, kuş dışarıda patladı. Da taş maş çıkaralım derken kuş patladı. Bizim komşu postaları kaldırmış. Kuş ondan dolayı uçuma veriyor. Yani gelmedi bir türlü. Şu posta kuşlarının yüzünden on dakikadır sefere gelmedi ya. Uçuma veriyor. O kuşlar inmeden gelmeyecek herhalde ya. Kuş bak hala gelmedi postaların yüzünden. on dakikayı geçirdi, evet, şimdi geldi.
Ey maşallah. Maşallah. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kurban oldum. Gel gel. Bak görüyor musunuz? İki gün yattı, nasıl mesafe üzerine katıyor hayvan maşallah. Kuş on beş dakika sonra geldi maşallah. Şu an yirmi beş dakikada. Aa, çok güzel aldı da tabanı kaçırdım ya. Evet. Tüh. Üstümden geldi. Atacan mı? Tepemden geliyor, bazen kaçırmayayım diye başlattım ama atmadı. Çok pis atıyor tepemden attığı zaman. Atacak herhalde üstümden. Evet, geldi atmadı. Kayboluyor. Nereden geldiğini göremediğim için. Dön gel at. Sen gelinceye kadar. At hadi. Karar veremedi. Rüzgar bir yerden, o bir yerden. At oğlum işte. Aslanım tırman git. Ters taklaya girdi, yoksa devam ederdi. Alacaksın mı? Güzel atıyor ama. Adam da tam bahçeyle uğraşacak zamanı buldu. Kuş korkuyor, gelmiyor doğru düzgün ya. Aferin oğlum. Devam et. Aslanım benim. Kuş kırk dakikasında doldurdu bu arada. Saat on iki buçuğa geldi. Hadi oğlum. Aslanım benim. Vur git uzat lan. Rüzgar bak. Bırakma da hayvan bir dimdik gitsin. Aferin. Aha bir daha geldi. Hayret. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Kuşlar pırıltı verdi onlar mı? Şu arka komşu işi bozacak ama ne yapalım, adam da bizi idare ediyor. Ses çıkarmıyorlar. İdare edeceğiz, ne yapacağız? Kuş biraz geç geliyor ama. Gel oğlum hadi. Tam gelecek adam makineyi çalıştırıyor. Şu an kuş kırk sekizinci dakikada. Herhalde atacak. Üstümden geliyor ama. Aslanım. Nasıl bildim oradan gelecek. Ey maşallah. Ey maşallah. Aferin. Valla tabanı kaçırdım. Valla rüzgar tam kuş geliyorsan geliyorsun ya. Ola kaçırdık be. Nereden geldi arkadaş?
Vallahi lan damın üzerinden geliyor. Rüzgara göre mi ayarlıyor kendini? Kuş şu an elli beş dakikada. Evet. Aferin. Hayvan bayağı bir sürdü gelmesi. Saatini doldurmuş. beş dakika geçmiş. Bir saat beş dakika şu an. Evet, aldı kuşumuz. üç, dört, beş, altı, yedi. Maşallah. Fazla uzun gitmedi ama güzel saat. Evet. Yakalayamadık. Nereye gitti? Evet. Seferini damın üzerinden aldı. Bu arada kuş yirmi bir saat yirmi dakika yapmış. Aa, kaçırdık. Çekebildiğimiz. Rüzgar kuşlar nereye attı? Evet. Buraya geldim. Kuşlar hedeften çıkıyor ya. Güneş de var. Hadi gel oğlum. At oğlum. Aslanım alsana be. Dışarıda alacak yine. Ana acayip sarıldı. Olduğu yerde sarıyor. İniş yapacak. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Buraya. Gel. Gel. Gel.
Selamun aleyküm dostlar. Deniz ÖZÜPEK kanalına hoş geldiniz. Karaoğlan'ı attım tek başına. Şu anda oynuyor. Bakın. Araplarımın yavrusu. Tekten uçsun bakalım. Yanına tek kuş atmadım bugün. Bakın kapatışına bakın. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Bu Arap çok güzel, çok tatlı olacak diye.
Bakın arkadaşlar. Oynuyor, kapatıyor. Yavruları bilerek tek atıyorum ki kendileri marifetlerini göstersinler. Açılsınlar. Ne yapacaklarsa kendileri yapsın diye. Bakın dereden doğru geliyor. Geldi. Yere.